Çok değerli hemşerilerim, sevgili Kızılcahamamlılar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Değerli hemşerilerim, artık Türkiye'nin kaynaklarını kendi parası gibi kullanacak, kendi parasına özen gibi özenerek kullanacak, bu milletin kaynaklarını savurmayacak, millet için kullanacak yetkililere ihtiyaç var. Bugün Sayın Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mansur Yavaş'a destek vermek için aranızdayım. Mansur Yavaş Ankara'nın kaynaklarını Ankara için kullanacağına yürekten inanıyorum. Bunun örneğini Yeni Mahalle'de gerçekleştirdik. Mansur Bey Beypazarı'nda gerçekleştirdi. İnşallah Ankara'da da Ankaralıların daha mutlu, daha refah içerisinde yaşayacağı, ayrım yapmadan, ötekileştirmeden herkesi kucaklayacağı Cumhuriyet'in başkenti Ankara'nın ilçeleriyle, iliyle, merkeziyle herkesin mutlu olacağı bir Ankara'yı yaratacağından hiç şüphem yok. Kızılcahamamlıların bu coşkulu desteğine teşekkür ediyorum. Herkesi saygıyla selamlıyorum.
Başkanımıza.